Herkese merhabalar. Geçtiğimiz hafta konuk iletişimi dersinde özellikle dikkat etmemiz gereken bazı önemli hususları, ses tonunun kullanımı, ses tonunun hangi maksatlarla ve ne amaçla kullanılabileceği ile ilgili e, detaylı bilgilere yer vermiştik arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Geçtiğimiz hafta konuk iletişimi dersinde özel
Tabii bu konuda kısa bir ders olması gerektiğini ve önümüzdeki hafta topluluk önünde konuşması gerekli e, konuşma kuralları için gerekli şartları ele alacağımızı da söylemiştik. Geçen haftaki konuları şöyle bir e, gözden geçirecek olursak, sözlü iletişimde ses tonunun özellikleri ve etkisi, ses tonunun beden diliyle birlikte kullanıldığı, kullanıldığında ne gibi etkiler oluşturduğu ki beden dilinin yüzde altmış, ses tonunun yüzde otuz etkili olduğunu düşündüğümüzde günlük yaşamdaki konuşmalarımızın yüzde doksanının veya da daha fazlasının beden dili ya da ses tonundan ileri geldiğini vurgulamıştık arkadaşlar. Ee, bununla birlikte e, ses tonunda özellikle karşı tarafı e, daha doğru bir şekilde etkileyebilmek için ortamın uygun olması gerektiğini, dinlemenin ve e, konuşma sırasında kişilere söz hakkı vermenin yine önemli olduğunu, sesin şiddeti ve vurgusunun telaffuz hataları ya da tonlamadaki eksikliğin e, sohbet ortamını olumlu ya da olumsuz etkileyeceğini, bununla birlikte hızlı konuşmanın ve yavaş konuşmanın ne gibi sonuçlar ortaya çıkartacağını sizlerle ele almıştık arkadaşlar. Bugün de tabii e, sözlü iletişimde aynı zamanda göz göze temasın çok önemli olduğunu bahsetmiştik ve karşımızdaki kişilerle etkili bir iletişim kurabilmek için konukla olan iletişimlerimizde, misafirlerle olan ilişkilerimizde e, etkili bir sohbet ortamı oluşturabilmek için göz göze iletişiminde öneminden bahsetmiştik. E, genel olarak e, geçen haftaki konuları şöyle bir tekrar ettik. Bu hafta ise sevgili arkadaşlar yine çok önemli bir konu ve bana göre topluluk önünde konuşma kurallarını birçoğumuz yanlış yerine getiriyoruz ya da gerekli çalışmaları yapmadığımızı düşünüyorum. Peki e, konuk iletişiminde ne işe yarayacak bu? Bildiğiniz gibi daha önceki yıllarda veya e, konuk ilişkileri dersinde konuk tiplerini sizlerle paylaşmıştık. Bu sebeple bu dersimiz bünyesinde tekrar ele almayacağız ama e, her türlü konukla yüz yüze gelebiliyoruz. Yani bunlar heyecanlı tipler olabilir, unutkan tipler olabilir e, ya da e, telaşlı tipler olabilir, karşı çıkan tipler olabilir ve bunun gibi birçok konuk tipi bizi e, bizimle olan iletişimde e, bizim etkimizi e, önüne e, sürerek ya bizimle olan e, etkisini dikkate alarak e, sohbete dahil olur ya da sohbetten uzaklaşır.
Bunu şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, misafiriniz geldi, önünüzde otuz kırk kişi var, bir problem çıktı. Masalarda örneğin bir e, çay döküldü. E, o sırada o topluluk önünde sizin yapmış olacağınız konuşma her ne kadar e, kapsamlı bir topluluk konuşması olmasa da birçok kişinin gözleri sizin üzerinize çekmesine sebebiyet e, verebilir. Böyle bir durumda da eğer doğru bir psikoloji içerisine girmezsek arkadaşlar gerçekten yanlış anlaşılmalara da sebebiyet verebiliyoruz. Bu sebeple konukla olan ilişkilerimizde olsun, toplumla olan ilişkilerimizde olsun, özellikle topluluk önünde konuşma kuralları bizim hayatımızı kurtaracaktır diye düşünüyorum ve bu sebeple de bugünkü konuyu ele alacağız. Öncelikle e, konuşmacının e, genelde yapmadığı ya da dikkat etmediği konuların başında bulunan mekanın tanınması gelir arkadaşlar. Şimdi e, mekanın yapısına göre, konuşma yapacağınız ortamdaki kişilerin durumuna göre, o kişilerin sizin konuyu ele alış biçiminize bakış açısına göre e, kendi konuşmalarınızı biraz e, dikkatlice seçmeniz gerekiyor. Örneğin şöyle diyelim, e, hayvan haklarının savunulduğu bir ortamda siz gidip de hayvanlarla ilgili olumsuz bir e, görüşü insanların gözünün içerisine soka soka anlatmaya çalışırsanız gerçekten bulunduğunuz ortamda e, çok yanlış anlaşılabilirsiniz ve e, yanlış sorunlarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada sevgili kardeşlerim, sohbet odasında e, derslere katılırken biraz dikkatli olalım. Şu anda konuk iletişimi dersinin canlı yayınındasınız. Bunlara biraz dikkat edelim arkadaşlar. Evet. Bunu da söyledik. Konuşmacı psikolojik olarak bulunduğu ortamı tanımalı. Tanıdığı ortamın fiziksel yapısına da bakmalı. Bununla ilgili olarak da bulunduğu ortamda bir ses provası yapmalı ve konuşmanın ayrıntılarını kendi gözünde değerlendirmeli. Bu özellikle işte konferans, kongre, sunum, sempozyum, oturum, panel gibi konuşmalarda çok etkili olur. Ancak bulunduğunuz bir mutfakta bile konuşmanın bulunduğunuz ortamda nasıl algılanacağını veya bunun ses tonunun nasıl ayarlanacağını önceden bir şöyle prova yapmanız gerekir. Bir diğer önemli konu ise konuşmanın giriş sözcüklerinin etkili bir şekilde seçilmesi lazım. İşte dedik ya, masaya bir çay döküldü. Orada bir bağırarak ya siz görmüyor musunuz arkadaş dikkat edin falan e, diye misafire ya da konuğa hitap etmek var. Bir de efendim e, biz gerekli çalışmaları hemen yapıyoruz, temizliğimizi gerçekleştiriyoruz, rahat olun diye o ortamı bir e, rahatlatmak var. Dolayısıyla arkadaşlar bulunduğunuz ortamda huzurlu bir sohbet anlayışını sağlamak e, her şeyden önemli geliyor. Ve bundan dolayı da sözcük seçiminde özellikle giriş sözcükleri konuşmaya başlarken çok önemlidir.
Topluluk önünde giriş sözcükleri zaman zaman o topluluktaki kişinin e, rencide olup olmamasını da belirler. Şimdi sınıf ortamını düşünün. Bir çocuk yanlış bir hata yaptı. Oğlum e, kör müsün demek var veya güzel e, oğlum, güzel kardeşim, e, biraz daha dikkatli olabilir misin acaba demek var. Yani ikisinin arasında çok ciddi bir farklılık var. Hakaret ya da küçük düşürücü kelime veya cümlelerin kullanılarak başlanılan e, topluluk e, görüşmesinde ya da konuşmasında o ortamdaki kişiler sizin yönelttiğiniz tepkiyi karşı tarafa verebilir ve o kişi arkadaşlar e, gerçekten olumsuz bir duruma düşebilir. Bu sebeple ilk cümle, ilk cümleler, ilk kelimeler konuşmalarda önemlidir. Tabii ki iyi bir konuşmacının da topluluk önünde bazı özellikleri vardır. Bunlardan en önemlisi güzel konuşma yerine zamanında ve gerçekten de önemli ise konuşma çok önemli, çok etkili bir durum. Yani gereksizse bir konu üzerinde fazla konuşmanın ya da herkesin sürekli konuştuğu bir konuyu tartışmalı bir hale getirmenin anlamı yoktur. Bu sebeple biz genellikle otellerde, mutfaklarda ya da restoranlarda işte siyaset ya da takım tutma veya işte kız erkek hakları gibi, kadın hayvan hakları veya hayvan hakları gibi, kadın konusu gibi böyle çok tartışılan konuları arkadaşlar bulunduğumuz ortamda gereksiz yere açmak bize bir şey kazandırmayacaktır. Bu sebeple ikili çatışmalardan biraz kaçınmak gerekiyor. Özellikle iyi bir konuşmacının yapması gereken en önemli konu budur. E, ve burada e, yapılan konuşmanın bulunan ortamdaki kişilere uygun olması e, gerçekten önemli. İyi bir konuşmada bilgiye dayalı, verilen bilginin ne gibi olumlu ya da olumsuz sonuçlar olabileceği ya da o konunun niçin ele alındığı baştan konuşulmalıdır. Ki böylelikle sizi dinleyen kişiler gerçekten de neyle karşı karşıya kalacağını, niçin dinlediğini veya sonuçta ne öğrenmek istediğini anlayabilsin. İyi bir konuşmada kullanılan dilin kuralları ve yapısı, geçen hafta söylediğimiz gibi ses tonu ve ses tonunun akıcı bir şekilde kullanılması çok önemli. Burada zaman zaman sesin şiddetini arttırarak, zaman zaman sesin şiddetini azaltarak karşımızdaki konuşmacıların, dinleyicilerin dikkatini çekmeye çalışıyoruz. İyi bir konuşmanın belli bir amacı olmalıdır. Yani ben yarım saat boyunca size bir şey anlattım ama anlattığım konu iyi bir konuşmanın özellikleri mi, konuşmacının özellikleri mi, yoksa toplum önünde konuşurken nelere dikkat edilmesi gerektiği mi? Bunu baştan verirsek ve bunun üzerinde konuşmayı yapılandırırsak o konuşmamızın belli bir amacı olur ve amaç doğru bir yöne doğru gider.
İyi bir konuşmada ilginçlikler yer almalıdır. Ee, yani konuşmanın detayları içerisinde ilginç bir durum var mı yok mu buna dikkat edilmelidir. Mesela bu Avrupa'da ders anlatırken çok yapılan bir konu veya Amerika'da işte öğretmen sınıfa gelirken elinde bir topla gir- giriyor içeri. Topu yere vurarak çarpıtarak diyor ki çocuklar burada ne görüyorsunuz? İşte çocuklar top diyor, hava diyor, bilmem bir şeyler diyor. Orada diyor ki e, yer çekiminin özellikleriyle başlıyor. Ve işte bu topun yere değmesinin sebepleri şunlar şunlardır ve yer çekimi böyle böyledir diyerek konuya giriyor. Ya da uzay bilimleriyle ya da astronomi alanıyla çalışacak bir kişinin o alanla ilgili bir cihazı, gözlem cihazını sınıfa getirerek çocuklarla e, tanıtması. E, ya da restorana gelen kişiler o gün bir doğum günü partisine gelmiş. Siz kapıdan içeri bir e, pasta ile giriyorsunuz önce. Sonra o pastanın kim için geldiğini söylüyorsunuz. Bunların hepsi bir ilginçlik. Hepsi bir e, güzel bir başlangıç oluşturur. Bu sebeple konuşma öncesinde ve sonrasında bunların iyi bir şekilde planlanması gerekiyor. Bu ilginçlikler arkadaşlar sizin topluluk önündeki konuşmanızı doğrudan olarak etkiler. İyi bir konuşmada konuşmacının kişiliğiyle bütünleşmiş olmak, daha doğrusu biz buna aslında samimiyet de diyoruz arkadaşlar. E, kişinin mümkün olduğunca samimi olması, karşıdaki kişilerle onların e, onları anlayabildiğini, onların sorunlarını en iyi şekilde ele alacağını dile getirmesi lazım. Şimdi restoranta gelen bir misafir orada yemeğin içerisinden sinek çıktığını söylüyor. E sen varıyorsun adamın masasına, diyorsun ki yok efendim bizim restorantımızda böyle şeyler olmaz. Vay efendim böyle bir şeyi biz yirmi yıldır hiç görmedik. Böyle bir şeyi kabul etmiyoruz falan veya e, bu çorbaya çıktıysa da sizin hatanızdır falan diye konuşmaya başlarsanız karşıdaki kişinin yerine kendinizi koymadan, kendi kişiliğinizi empati kurarak karşı tarafa yansıtmadan ve samimi olmadan, yani kendi başınıza gelseydi bu olay ne yapardınız acaba diye düşünmeden davranırsanız arkadaşlar konuşmanız hem hedefine ulaşmayacak hem de karşıdaki kişilere etkili bir şekilde ulaşamayacaktır. Bunu dikkate almak gerekiyor arkadaşlar. İyi bir konuşmada hedef kitlenin özellikleri dikkate alınmalıdır. Hedef kitle e, yemekten etkilenen bir kitle mi? E, sohbet etmeyi mi seviyor? Japon mutfağıyla ilgisi mi var? Türk mutfağını daha çok mu seviyor? Hayvanseverlerin e, cemiyetinde mi yer alıyor? Bunları dikkate almamız gerekiyor. Karşımızdaki kişilerin özelliklerine göre ve o kişilerin e, yapısında yer alan çatışmaları da dikkate alarak, işte hayvan hakları ise hayvan hakları, insan hakları ise insan hakları, yemek kültürü ise yemek kültürü, bunları da dikkate alarak konuşmalarımızı devam ettireceğiz. Ve özellikle de arkadaşlar hedef kitlenin bireysel anlamda her birinin düşünceleri bizim için önemlidir ve zaman zaman o kitle içindeki kişilerin görüşlerini, duygu ve düşüncelerini almamız gerekiyor.
Peki topluluk önünde konuşmanın e, ana kuralları nelerdir? Nelere e, dikkat etmemiz lazım? Öncelikle konuşmanın heyecanını iyi kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü gereksiz bir heyecan sizi orada vermek istediğiniz mesajdan uzaklaştırırken, heyecan duymadan yapılan konuşma da karşınızdaki kişilerin sizi dinlemesini olumsuz etkiler veya o ortamdaki, topluluktaki kişilerin uykusunu getirebilir. Bu sebeple heyecanınızı her zaman yüksek seviyede tutmak lazım ama abartıya kaçmadan ve konudan uzaklaşmadan. Konuşmacı iddialı, gösterişli, çok renkli kıyafetler tercih etmemeli. Bunda en önemli sebep, eğer üzerinizdeki elbise çok fazla dikkat çekiyorsa, işte bakın şuradaki hanımefendi ne yapmış? Üzerine bir şeyler takıştırmış. Ee, çok heyecanlı olduğu gözleniyor. Buradaki konuşmacılar o heyecanını görüyor. Ee, kan ter içerisinde kalmış. Dolayısıyla bu gereksiz aşırı heyecan, giyim kuşamdaki gereksiz e, kalabalıklık bizi konuşmacı olarak zor durumda bırakabilir. Bu sebeple çok dikkat çekici kıyafetlerden konuşmacının uzak durması gerekir. Konuşma öncesinde, konuşma sırasında ya da sonrasında beden dili konuşmayı mutlaka desteklemeli. El kol hareketleri ve jest ve mimiklerinizi önceden planlamalısınız ya da kendi yapınızı bilmelisiniz. Yani orada nasıl davranmanız gerekiyor, işte diğer tarafta nasıl davranılır. Tabii burada şöyle de bir durum söz konusu arkadaşlar. Mesela öğretmenlerde bu çok başımıza gelir. Göreve yeni başlamış bir öğretmen arkadaşımız sınıfta elini kolunu nereye koyacağını bilmez. Ya da öğrenciyi biz tahtaya çıkartırız, kaldırırız, deriz ki arkadaşım, kardeşim, sevgili öğrencim, şu konu üzerinde bir konuşur musun? Çocuk orada ezilir, büzülür, topluluk önünde o nasıl bir davranışta bulunacağını, ne yapacağını bilemez. Genellikle elini kolunu nereye koyacağını bilemez veya nerede duracağını bilemez. İşte bunlar da arkadaşlar tabii ki zamanla ve tecrübeyle kazanılacak şeyler. Bu sebeple konuşma öncesi ve sonrası bunların provası yapılırsa daha olumlu bir sonuç ortaya çıkar. Ama beden dilinin çok önemli olduğunu özellikle ses tonuyla zaten biliyoruz. Görünüş ve beden dili yaratıcı, yaratılacak olan ilk izlenimde çok önemlidir. Eğer siz sade ve şık bir elbise giyerseniz, e, sohbet odasındaki, to- toplantı odasındaki ya da restorandaki kişiler direkt sizinle muhatap olmak isterler. Aşırı gösterişli elbiseler ya da aşırı hareketli beden dili sizi bulunduğunuz ortamda biraz itici hale getirir. Bu sebeple arkadaşlar beden dilimizde kullandığımız el kol hareketlerinden tutun ki kişilere olan sosyal mesafe, yakın mesafe ya da e, bulunduğunuz oturma düzeni karşı tarafa vermiş olduğunuz mesajı etkiler. Sanki herkesten büyükmüş gibi bir tavır içerisine girdiğinizde, kendinizi to- toplantı içerisinde o toplantının merkezine koyup izleyicilerle göz teması kurmadığınızda ve herkese yüksekten bakıyormuş gibi bir izlenim yarattığınızda anlattığınız konuların çok da bir etkisi olmayacaktır. Bu sebeple bir konuyu anlatırken beden dili olarak göz, göz temasında bulunmak, sohbet ettiğiniz topluluk ortamında insanların arasında dolaşarak her bir öğrenci veya her bir misafir kimse, her bir konuk e, masalarda ayrı ayrı otururken onlara tek tek vararak, onlarla yüz göz e, teması yaparak konuşursanız arkadaşlar tabii ki topluluk önünde daha da başarılı olursunuz. Buna da ne yapıyoruz? Özellikle dikkat ediyoruz. Konuşmacı kürsüye gelir gelmez konuşmaya başlamaması gerekir veya kürsü dışında bir yerde konuşuyorsa, ki bu genelde kürsü amacıyla söylenen bir söz ama kürsü dışında eğer bir masanın başında ya da konukla iletişim sırasında konuşuyorsanız arkadaşlar, geldiğinizde önce durumu anlamaya çalışın. Ee, o ortamda bir uğultu, bir sorun e, devam etmektedir. İşte bardak düştü, kırıldı, elli kişi birden ayağa kalktı. Kimisinin eli kesilmiş olabilir, zarar vermiş olabilir. Kimisi masaya zarar vermiş olabilir. Orada o durumun biraz sükunete kavuşması, iki üç dakika boyunca o uğultunun kesilmesini bekleyip sonra müdahale etmek daha önemli ve ondan sonra konuşmamıza başlamamız lazım ve oradaki durumun farkında olduğumuzu, gerçekten de ortamdaki her türlü duruma o an için hakim olabildiğinizi karşı tarafa aktarmak gerekiyor. Bu sebeple konuşmaya hemen başlamaması lazım. Topluluk önünde biraz daha beklenmesi gerekiyor. Konuşmaya başlamadan önce selam verilmesi lazım. Bu arkadaşlar gerek toplu haldeki konferans, kongre gibi ortamlarda, gerekse e, misafirle olan iletişimde çok önemli. Misafirde veya konukla iletişimde biz ne yapıyoruz? Önce kendinizi merhaba ben e, Yavuz Yiğit, merhaba ben Yiğit, merhaba ben bu restoranın şefi işte Sönmez şeklinde kendinizi bir tanıtmanız lazım. Özellikle arkadaşlar ast üst ilişkisinin olduğu bir e, restoran olarak düşünürseniz, işte burada bir e, yönetici konumunda birisi var. Değil mi? Şurada birisi var. İşte onun yanında iki tane onun yardımcıları var. Şimdi masada bir düşme olayı olmuş. Şuraya masaya gideceksiniz ama yani yardımcı bunu gördü gitmedi. Seni çağırıyor buradaki adam.
Restoranda sen genel yöneticisin. Vardığın zaman buraya önce bir kendini tanıtman lazım. Bir merhaba ben Yavuz Yiğit. Merhaba ben Yiğit. Merhaba ben restoran şefi işte Cengiz. Merhaba ben Aysun. Yani burada önce bir konuğunuza, misafirinize ya da arkadaşlar topluluk önünde konuşuyorsanız, şöyle konferans salonunda şurada siz konuşuyorsanız bu topluluğa kendinizi önce bir kısaca da olsa tanıtmanız gerekiyor. Bu da iyi konuşmacının önemli bir özelliğidir. Sonrasında ise arkadaşlar e, konuşma süresi boyunca e, bir cümle ile konuşmayı bitirmektense konunun özüyle bitirmek önemli. Konuşmacı mümkün olduğunca kısa ve anlaşılır cümleler kurmalı. Burada da tabii hayata bakış açınız etkiliyor. Mesela ben biraz karmaşık düşünen bir insanım. Şimdi bazı insanlar karmaşık düşünür. Bunu bilmeniz lazım. Bazı insanlar arkadaşlar çok karışık düşünür. Bazıları daha sade düşünür. Şimdi karmaşık düşünen insanlar çoğu zaman düşüncelerini de daha karmaşık bir şekilde anlatmaya kalkışırlar ki bu büyük bir sıkıntı oluşturur ve topluluk önündeki konuşmayı olumsuz yönde etkiler. Bu sebeple daha sade, daha konuları uzatmadan ele almak önemli. Konuşmanın baştan sona birkaç, birkaç kez provası yapılmalı. Prova yapılmamış ise konuşmayla ilgili daha önceki deneyimler akılda tutularak işte bu konuşmanın neresinde soru soruluyor, neresinde hangi konu anlaşılmıyor ya da sizin vereceğiniz mesajın hangi şekilde anlaşılması lazım, buna dikkat edilmesi gerekir. Konuşma sırasında kısaltmaları kullanmaktan mümkün olduğunca kaçınmalıyız arkadaşlar. Bunlar kişi isimleri olabilir. İşte Tony yerine Ton, işte Yiğit yerine atıyorum Yiğido dediniz. Bunun gibi değişik e, kelimeleri değiştirmek ya da herkesin anlayacağı dilden uzaklaşmak sıkıntı yaratır. Bu sebeple mümkün olduğunca kısaltmalardan uzak durmak gerekir. Konuşma sırasında yabancı kelimeler, mesela bunu çok yapıyor insanlar. İşte benim check-out'um sırasında check-in'ler çok kötü oldu falan. Bir otele gidiyorsunuz veya bir restoranta, sürekli yabancı sözcükler. Check-in, check-out'lar, selfie, selfie'ler, bilmem neler, self-servisler, işte department of the sentences'lar falan. Bunlar arkadaşlar ciddi problem yaratır. Yani özellikle Türkiye'de böyle birazcık İngilizce bildiniz mi, onu böyle çatır çatır milletin gözünün içine soka soka İngilizce anlatmanın veya her şeyi İngilizce ile ifade etmenin bir anlamı yok. Tabii ki restoranda çalışırken e, gelen misafir İngilizdir, başka bir millettendir, ona o şekilde anlatırsın. Ama böyle sürekli e, günlük dilde yabancı sözcükleri aşırı derecede kullanmak konuşmayı itici yapar ve konuşmacının da anlaşılmasını güçleştirir. Diğer bir taraftan arkadaşlar konuşmacının övünmek ve öğüt vermekten kaçınması lazım. Benim dedem de çok iyi yemek yapardı. Dedemin dedesi de bu çok iyi yapıyordu. İşte çok iyi, bizim aile hep çok iyi yemek yapar. Yemeğin en iyisini bizim restoran yapar. Restorantımıza geldiniz mi en iyi yemekleri bulursunuz. Dünyanın en iyisi biziz gibi. Yani çok iddialı sözler ve çok övünmekle ilgili sözleri arkadaşlar sohbetimizde ele alırsak bu da konuşmayı olumsuz yönde etkiler. Evet sevgili arkadaşlar, kısa olarak sizlere birkaç madde ile doğru konuşma teknikleri ve topluluk önünde konuşmada dikkat edecek noktaların temel bazı unsurlarını ele aldık. Umarız bugünkü dersimiz faydalı olmuştur. Sizler de topluluk önünde konuşurken bu kurallara dikkat edersiniz diye tahmin ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Korona kapsamında evde kalın, sağlıcakla kalın. Hepinizin de bu arada arkadaşlar Ramazan'ını, Ramazan ayını en içten dileklerimle kutluyorum. Ailelerinize çok selam ve saygılarımı iletiyorum. Umarız dediğim gibi keyfiniz yerinizdedir. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Sohbet odasına baktığımızda şu anda herhangi bir şekilde bir e, soru olduğunu görmüyorum dersle ilgili. Umarız e, bir başka dersimizde görüşürüz. E, tahminen bu hafta uzaktan derslerin son haftası arkadaşlar, onu da söyleyelim. Ancak siz istediğiniz takdirde e, her zaman yaz süresi boyunca bile ben sizlere bir şeyler anlatmaya hazırım. Kendinize dikkat edin diyoruz. Görüşmek dileğiyle bir başka derste konuk iletişiminde buluşuruz arkadaşlar.